Sevgili gençler, bugün permütasyon, kombinasyon, olasılık konusunun temel konusu olan, giriş konusu olan saymanın temel ilkesi konusunu işleyeceğiz. Burada iki tane durum var aslında. V bağlacı veya bağlacı. V bağlacı çarpma anlamına gelecektir. Veya bağlacı toplama anlamına gelecektir. Bu permütasyon, kombinasyon, olasılık üçünde de geçerli bir durumdur. Soruyu okuduğumuzda istenilen duruma ya da sonuçtaki duruma bakacağız. Bizden hangi bağlacı kullandıysa ona göre sonucu belirleyeceğiz. Mesela birinci örneğimizde 6 farklı gömlek ve 7 farklı pantolonu olan birisi bir gömlek veya bir pantolonu kaç farklı şekilde giyebilir? İstenilen durumda hangi bağlaç var? Veya. Veya ne yapıyormuş? Topluyormuş. O zaman 6 ile 7'nin toplamından cevabımız 13 gelecektir. İkinci örneğimizde 4 farklı defteri ve 5 farklı kitabı olan bir öğrenci bir defter ve bir kitabını okula götürecektir. Kaç farklı şekilde yanına alabilir? İstenilen durumda hangi bağlaç var? Ve. V ne yapıyordu? Çarpıyordu. O zaman 4 ile 5'in çarpımından 20 cevabına ulaşacağız. Yol örnekleri. Bunlarda gizli bağlaç vardır. Ne gibi? Anlatmış. A'dan B'ye 3 yol, B'den C'ye 4 yol vardır. Demiş ki A'dan C'ye giden birisi kaç farklı şekilde gidebilir? Şimdi A'dan C'ye gidiyorsak şöyle bir durum oluşmuştur. A'dan B'ye giderim ve B'den C'ye giderim. V bağlacını kullandığım için 3 çarpı 4'ten 12 şekilde gidebilir diyorum. A'dan C'ye gidip tekrar A'ya dönen birisi kaç farklı şekilde gidip dönebilir diyoruz. O zaman şöyle bir durum olur. 12 tane gidiş yolu vardı. O zaman 12 tane dönüş yolu vardır. 12 çarpı 12'den 144. Niye çarptım? A'dan B'ye gittim ve B'den C'ye gittim. Sonra V diye bağlaç bağlıyorum. Tekrar A'dan C'ye dönüyorum. V bağlacına bağladığım için burayı çarpıyorum. Bir diğer örneğimde A'dan B'ye 3, B'den C'ye 2, A'dan C'ye 2 yol vardır demişiz. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidebilir? Şimdi soruyu yorumlarsam içten gideyim. A'dan B'ye giderim ve B'den C'ye giderim. İç taraf kendi içinde çarpılıyor. 3 çarpı 2. Sonra veya diyorum. Veya B'ye uğramadan giderim. Veya bağlacını kullandığım için bu sefer toplama kullanıyorum. 3 kere 2 6, 2 daha ekledim. 8 gidiş yolum vardır. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidip geri gelebilir dersem de yine aynı şekilde A'dan C'ye giderim ve C'den A'ya dönerim dediğim için V bağlacıyla bağladığım için 8 kere 8'den 64 cevabına ulaşıyorum.